Merhaba, bugün İncek Tek Yapı'da belki de ilk üçe girecek çok özel bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız e, özel aydınlatmaları, e, birinci sınıf işçiliği ve malzeme kalitesi ön plana giriyor. E, burada yaklaşık iki araçlık e, ferah bir otopark alanınız mevcut. E, arkada ve yanda yeşil bahçesi var. Girişte yüksek bir e, tavan galeri boşluğu ve kaliteli merdivenler sizi karşılıyor. Gene çok kaliteli bir dolap e, tasarımı mevcut. Sağda kapalı geniş mutfağımız mevcut. Ankastrelerimiz Teka. Gene çok özel aydınlatmaları, çift lavabosu ve burada balkonuyla e, kullanışlı bir mutfak. Gene Baymak marka kaliteli bir e, kombisi bu binayı ısıtıp e, sıcak suyunu sağlıyor. Burada banyomuz gene e, üst düzey malzemeler kullanılmış. Burada yaklaşık kırk metrekarelik ferah bir salonumuz mevcut. Salonumuzda aşağıdaki salonun şöminesinin ısı odası da var. Villamız alttan ısıtmalı. Buradan arka bahçenize manzaranız ve bu balkondan da yine arka bahçeye çıkabiliyorsunuz. Gene buradan da e, cepheden yan bahçenizi görebiliyorsunuz. Salon çok aydınlık. Gene burada özel bir led çalışması yapılmış. Önce villamızın üst katını gezelim, sonra da bahçe katını gezeceğiz. E, geniş, e, kaliteli e, merdivenlerden çıkıyoruz. Burada güzel bir çalışma yapılmış. Üst katta üç tane oda mevcut. Gene galeri boşluğunu buradan görelim. Buradaki odamız gene yatak başları hazır. Burada ferah bir balkon, karşısı Maya Koleji. Kapılar yüksek. Bu katın banyosu yine burada geniş bir banyo. Burada ikinci odamız yine özel aydınlatmaları, ledleri mevcut ve ana yatak odası. Solda ana yatak odasının banyosu. Burada çamaşır makinesi için özel bir dolap tasarlanmış ve bu yatak odası da çift cephe ve e, balkonu mevcut. Yine çok özel, geniş, kullanışlı bir giyinme odası mevcut. Şimdi de villamızın e, bahçe katına devam edelim. Villamızın bahçe katına yine aynı kaliteli merdivenlerden e, özel aydınlatma sistemleri iniyoruz. Burada kullanılan cam orijinal yeşil e, bir cam. Burada e, yine geniş bir boşluk sizi karşılıyor. Tam merdiven altında bir kamera odası mevcut. Bu alan böyle değerlendirilmiş. Burada bir misafir W C var. Ve burada da gene duşuyla bir banyo mevcut. Gene bu katta ferah bir oda var. Yaklaşık on altı metrekare. Burada misafirlerinizi ya da bahçe katında yaşamak isteyen aile bireylerinizi e, şey yapabilirsiniz. Burada geniş bir salona geliyoruz. Burada şöminemiz, orijinal şömine ve böyle gözüktüğü gibi ferah bir salon. Gene burada da birinci sınıf mutfak, çimstone tezgah ve ankastre kullanılmış. Çift cephesiyle ön plana çıkıyor. Kayar kapıyla balkona çıkabiliyorsunuz. Burayı kapatıp ileride kış bahçesi yapabilirsiniz. Gene gözüktüğü gibi ferah bir e, arka bahçe sizi karşılıyor. Gene buradan da yan bahçeye aracınızı park edip direkt bahçeye de geçiş yapabilirsiniz. Detaylar için Good Invest Pro Gayrimenkul'ü arayabilirsiniz.